Merhaba arkadaşlar bugün bu fotoğrafların nasıl yapıldığını anlatacağım. Ev düzenleme yerine basıp gösterdiğim yere tıklayın. Yaptığımız karakteri evimize çıkarıyoruz. Ardından telefona tıklayıp fotoğraf yerini açıyoruz. Yaptığımız karakteri gösterdiğim gibi hareket ettiriyoruz. Şimdi karakteri alttan kaldırıyoruz. Dans ya da pozlardan seçiyorum. Ben bunu seçtim. Kamerayı sallayarak birden fotoğraf çekme yerine tıklayınca pozumuz değişiyor ama değişik yönde oluyor ama ben şu an yapamadım koyarım şimdi ekrana. Neyse çektim fotoyu. Şimdi sadece benim yaptıklarımın aynısını yapın. No for take me for top, yeah. And yeah. I watch my body like say they I watch how much. Yeah. yeah, anything instead, them girl, let do it like it's hot. But make my when I'm like the girls in movie trap Classy. Real bad girl, my get nasty. I do whatever I want, just become a bossy. Yes, I'm the one in charge. Never get my pooms and I'm still falling along. Yeah, and I know any anybody can touch this. Baby, I am not a hoe. Rice and peace, body hotter than to mm. I feel bigger tears anyway, yes in my pass. Şimdi farklı <laughs> bir şeyle yapacağım <laughs> yapamadım tekrar yapıyorum ve paylaştım videom <laughs> bu kadardı izlediğiniz için teşekkürler hoşça kalın